Merhaba. Bu dinleti hayatında sıkışmış ya da sınırlanmış hissedenler için. O benim dediğini duyar gibiyim. Amacım hayatına daha fazla özgürlük, akış ve rahatlık getirmek. Kısıtlayıcı enerjilerden arınmana yardımcı olmak. Kısıtlayıcı enerjiler bazen düşüncelerinde, bazen hislerinde, bazen de günlük yaşantında fark etmeden kendine yer bulur. Bu dinletiyi dinlerken bu enerjilerin nasıl uzaklaştığını ve yaşamında yeni bir alan açıldığını hissetmeye odaklan. Şimdi kendini rahat bir pozisyona al, derin bir nefes al ve tüm sıkışmış enerjileri serbest bırak. Sesimin rehberliğinde kısıtlı enerjilerden özgürleşmek için yolculuğa başlıyoruz. Tüm sıkışmış enerjileri şimdi serbest bırakıyorum. Hayatımda beni sınırlayan her türlü engeli iptal ediyorum. Özgürlüğü ve akışı yaşamıma kabul ediyorum. Zihnimde ve bedenimde yer eden tüm kısıtlı enerjiler şimdi çözülüyor. Kendimi her türlü kısıtlamadan arınmış hissediyorum. Bilinçaltımdaki tüm eski ve sınırlayıcı inançlar artık çözülüyor. Kendimi olduğu gibi kabul ediyorum ve seviyorum. Özgürlük benim doğal hakkım ve bunu yaşıyorum. Hayatımda yeniliklere ve fırsatlara yer açıyorum. Zihnimdeki her türlü sınırlandırmayı kaldırıyorum. Her gün kendimi daha güçlü ve özgür hissediyorum. Benim için hayırlı olan enerjiler kolayca hayatıma akıyor. Eski kalıplar ve yükler artık çözülüyor. Her nefes alışımda özgürlüğü bedenime ve ruhuma çekiyorum. Kendi gücümü kabul ediyorum ve her an özgürleşiyorum. Kısıtlı geçmişin zincirlerini sevgiyle kırıyorum.
Yaşam enerjim sınırsız bir şekilde akıyor. Kendimi sevgiyle kabul ederek özgürlüğümü güçlendiriyorum. Kendi sınırlarımı aşma gücüne sahibim. Hayatımın her alanında huzurla ve özgürce ilerliyorum. Özgürlüğümün önündeki tüm engeller şimdi çözülüyor. Eski alışkanlıklarımı ve kısıtlayıcı düşüncelerimi geride bırakıyorum. Her an yeni başlangıçlara açık olmayı seçiyorum. Kendi içsel ışığımın parlamasına izin veriyorum. Geçmişin yüklerini bırakıyor ve geleceğe umutla bakıyorum. Bilinçaltım bana hizmet eden yeni inançlarla doluyor. Özgürlüğün ve mutluluğun hayatımda akmasına izin veriyorum. Kendi içsel huzurumu her an yeniden keşfediyorum. Kendi değerimi biliyor ve ona sahip çıkıyorum. Hayatın akışına güveniyor ve kendimi bu akışa bırakıyorum. İçinizden izin verdiğiniz takdirde, izin verenler olarak alanınıza Thetahealing tekniğiyle bu his yüklemelerinde gerçekleştirmiş olmak isterim. Hayatımızda kısıt enerjisi taşıdığımız hangi noktalar varsa onların en iyi, en yüce şekilde çözümlenmesini talep edelim. Bu olumlamaları her dinlediğinde enerjinde bir hafiflik ve rahatlama hisset. Kendi içindeki gücü hatırla. Çünkü sen sınırsız potansiyelinle her an kendini yeniden yaratabilirsin. Kendi özgürlüğünü, sevgini ve ışığını kabul et. Derin bir nefes al ve serbest bırak. Tüm kısıtlı enerjilerin akıp gittiğini hisset. Şimdi kendine yeni bir başlangıç yapmak için izin ver. Hayatın sana sunduğu tüm güzelliklere açık ol. Çünkü unutma, sen her zaman kendi yolunu seçebilirsin.
Bu yolculukta her adımında ben buralarda olacağım. Her dinlediğinde daha özgür, daha hafif ve daha güçlü hisset. Unutma, yalnız değilsin. Şifa olsun hayatının her alanına koşulsuz sevgiyle.